Uzun zamandır e, birçok maceraları soruyorsunuz, onları anlatıyorum. E, daha evvel NATO komutanlarının, genelkurmay başkanlarının bulunduğu NATO gemisini basıp mükafat alıp Amerika'ya yollandığımı falan anlatmıştım. E, NATO tatbikatında çok iyi derece yaparak. E, geçen de bahsetmiştim. Aslında bir sürü olaylar var ama ben ordudan, e, S A T komandoculuktan ayrıldıktan sonra e, bir süre judo milli takım baş antrenörü olarak çalıştım ve aynı zamanda da Hollanda Hava Yolları, Lufthansa ve Pan Amerika'nın Orta Doğu Güvenlik Müdürlüğü'nü yaptım. Emir'cim, burada izleyenlerin isimleri çıkıyor, doğru değil mi? Doğru hocam. Tamam. Güzel. E, ben bilgisayar özürlü olduğum için talebelerime soruyorum. Onlar bana yardımcı oluyorlar. Şimdi Almanya'dan döndükten sonra Münih Olimpiyatları için devlet beni e, Almanya'ya yollamıştı. Almanlar, Alman Spor Bakanlığı o güne kadar Münih Olimpiyatları için yalnız dünyada bir kişi davet etmişlerdi. O da şansına bendim. Otto Brief diye bir hoca benim müsabakalarımı seyretmişti. Milli takım müsabakaları, milli maçlarımı. Demiş, biz de dilekçe verdik. E, Namık e, biz de gelip altı ay, yani Nisan ayından başlayıp da Eylül'e kadar e, Münih Olimpiyatlarına hazırlanabilir diye beni davet ettiler. Ama çok zor, kötü bir şey oldu. Devlet, yani Spor Bakanlığı'nda çalışıyordum ama esas ben S A T Komando astsubayıydım, deniz astsubayıydım. Tabii bir deniz astsubayı olarak e, o zaman altı ay izin verilmiyordu. Hani gidemiyorsunuz altı ay hazırlamaya bir yere. İstemeyerek üzüle üzüle S A T Komando öğretmen astsubaylığı işimi bırakmak zorunda kaldım. Yani o sıralar hep söylerim, judoya aşıktım ben. Daha doğrusu uzak doğu sporlarına. Ee, zaten S A T'ta bize ilk öğretilenler karate vuruşlarıydı. Hep İngilizce isimleri girerdi. Mesela side kick, front snapping kick, e, Mae geri K A G veya yoko geri side kick, mawashi geriye roundhouse kick diye öğretilirdi. İşte punch, suki, kroşe falan, uppercutlar falan hepsi vardı. Mesela mawashi suki e, öğretiyorsunuz. Roundhouse punch, kroşe gibi isimlerle hep öğrenirdi karate ve judo tekniklerini. Tabii bir S A T komandosu için yakın dövüş çok önemli. Zaten o yüzden ben S A T Komando Birliği'nde devam ederken işte milli takımlara girdik, Amerika'ya yollandık. Şampiyonluklar Amerika'da ve Hollanda'da, Belçika'da, Almanya'da devam etti. O sırada e, tabii Münih Olimpiyatlarına hazırlanırken bana bir ev tuttular böyle bir oda, bir tuvalet falan gibi.
Gece yattığım zaman Allah'ım diyordum, istifamda bir yanlışlık olsa da beni S A T Komando Birliği'me geri çağırsalar diye. Arkadaşlarımı ve S A T Komando Birliği'ni o kadar çok seviyordum. Ve judo içinde o kadar maaş, dalış tazminatı, paraşüt tazminatları, mesleğimi bırakarak Münih Olimpiyatlarına girmek için gittim. Oradan da Amerika'ya gidecektim zaten. Böyle güzel vaka. Sonra olaylar devam ediyor. on sekiz ay e, orada judo bölümü ve atemivaza diye bir bölüm var. Yani dövüş tekniklerini öğreniyorsunuz ama judoyu da beraber kondisyonunu da öğrenmiş oluyorsunuz. Hocam dedi on sekiz ay yanımda kal Namık. Hem burada üç semestri antrenörlük okulunu bitirirsin. Hem benim yanımda çalışırsın. Hem de annemin evinde kalırsın diye. Böyle güzel bir ortam hazırladılar. Ben de sporu birinci elden, en iyisinden öğrenmek için orada kaldım tabii. Sonra milli takım, judo milli takımı baş antrenör olarak geri çağırdılar. Geriye döndüm. Zaten eşimle işte evlenme hazırlıkları falan yapıyorduk e, Türkiye'de. O sırada e, ben döndüm geriye ama bu verilen söz, hani antrenörlük kadrosu olmadı. Çünkü ben altıncı dereceye kadar çıkmıştım memuriyette. Astsubay kıdemli başçavuş olunca e, memuriyet seviyeniz de yükseliyor. O seviyede antrenör kadrosu yok. Hep antrenör kadroları o zaman işte on üçüncü derece mi ne derlerdi, düşük derecelerden. E, ben hep başka yerlerde çalıştım. Mesela Karagümrük'te Vefa Stadı vardı. Onun müdürlüğünü yaptım. Ama judo milli takımını çalıştırıyordum. Ben Yurtlar Kredi Müdürlüğü'nde spor direktörü oldum. Yine gidip judo akşamları judo milli takımını çalıştırdım. Ben e, İstanbul Üniversitesi'nin Mediko-Sosyal Tesisler Müdürlüğü'nü yaptım. Kamp müdürlüklerini falan. Yine akşamları gidiyordum. Yani nerede çalışsam memur olarak, çünkü antrenör kadrosu bulamadılar ya bana. Ben diğer memurlar gibi yalnız antrenmana gitmiyordum. Gündüz ben bir işte çalışıyordum. Akşam da gidip judo milli takımını çalıştırıyordum. O zamanların e, iyi judocuları tanırsanız Resul Yolcu, Ali Demir, Kamil Korucu, Süheyl, Osman Yanarlar, Adnan Özmenler, Nezihler, Salim, Ömer Erollar, yani ismini Ahmet Köseoğullar, Rafet Güngörler, böyle işte, işte Mesciler, ismini burada sayamayacağım yüzlerce talebe yetiştirdim. Ve hepsi yurt dışında harika dereceler yaptılar o çocuklar. Şimdi hepsi harika antrenörler. Hatta onların yetiştirdiği talebeler de biliyorsunuz birçok müsabakada dünya çapında, olimpiyat çapında dereceler aldılar.
E tabii işler böyle giderken e, çocuğumuz oldu, Melek doğdu falan. Hala biz bir yerde memuriyet, iş bulma falan çalışıyoruz. Oysa Almanya'da işlerim çok iyiydi Hoffman'ın yanında. Çok iyi maaş alıyordum. Oradan Amerika'ya gidecektim. Amerika'da yedi tane judo kulübünü çalıştırıyordum ben Amerika'da S A T komandosu iken. Onlar da hocalığın dışında Meksiko Körfezi'nde de dalış işlerine gidecektim. Ee, orada dediler ki saati iki yüz dolar. Düşünebiliyor musunuz? Saati iki yüz dolara bana iş bulmuşlardı ki yedi tane salonda judo öğretim diye. O iki yüz dolar dedim ki e, dalış şirketine neden iki yüz dolar dedim. E, bana cevap verdiler. E, o körfezde çok köpek balığı olduğu için tazminatı parası iki yüz dolarmış. İşte neydi? Sahilden borularla gemilere petrol yüklüyorlar ya, yakıt yüklüyorlar. O boruların, boruların sızdırıp sızdırmadığını kontrol edecektim. Kaçak var mı falan diye. Kaçak varsa müdahale ediyoruz tam. O yüzden köpek balığı çok olduğu için iki yüz dolarmış ama ben Türkiye'deyim tabii. E, milli takımla çalışıyorum. E, gayret sarf ediyorum. Orada da işte dedim evlendik, çocuğumuz oldu, Melek oldu. Sonra Nami oldu. E, tabii gitmedim hiçbir yere. Ülkemde kaldım, ülkeme yardımcı oldum diye. Ama yine antrenör kadrosu bulunamadı ya bana. O sırada e, K L M Hollanda Hava Yolları'ndan bir teklif geldi. Hani hatırlar mısınız? Japonları ilk yenen judocu Hollandalı Anton Geesink'ti. Anton Geesink hem e, Hollanda'nın Olimpiyat Komitesi'ndeki başkanı, aynı zamanda da K L M Hava Yolları'nın güvenliğini kontrol eden e, bir judocuydu. bir doksan yedi doksan sekiz boyunda, yüz kırk kilo falan böyle. Japonları tuttu mu atırıyordu falan böyle. Onun yanında birçok seminerine katıldım. O da dedi, Namık Hollanda Hava Yolları'nda çalışır mısın? Ben tabii çalış, tabii çalışırım falan dedim. E, zaten güzel bir şeydi. Mesela uçak geliyordu. Uçak gelmeden bir saat evvel biz dış hatlara gidiyorduk. Güvenliğini alıyorduk. O güvenliğini aldıktan sonra uçak geldikten sonra yolcular iniyor. Öteki yolcuların girişlerini falan kontrol ediyoruz ama esas mesele e, yüklenen kargoları çok önemli. İçinde bomba, sabotaj, silah falan yüklenmesin diye. E, bunun için de e, Hava Yolları Güvenlik Şirketi'ni ilk defa Türkiye'de biz kurduk. bin dokuz yüz yetmiş altıda daha güvenlik şirketleri yok. Fakat e, kanun da yok ya güvenlik şirketleri için. Nasıl yapalım dediler. Hava Yolları düşündü. Bizi dış hatlarda görevlendirdi. Dış hatlar biliyorsunuz Türkiye'nin sınırı sayılıyor ya dışarısı. Ve kadromuzu Hollanda Hava Yolları'nın kadrosunu alınca biz rahat rahat güvenlik işi yapıyorduk dış hatlarda, uçuyorduk. Böyle riskli, tehlikeli uçuşlar olduğu zaman.
E, o zaman o yıllarda Filistinliler çok uçak kaçırıyordu falan, anarşistler falan. Öyle şüpheli uçaklara yolcu olarak biniyorduk. Üniformamızı çıkarıp, e, üniforma giyiyorduk, havacı üniforması çıkarıp biniyorduk. Ve e, dünyanın çeşitli yolcu, yolcu gibi uçuyorduk. Ondan sonra e, tabii başımıza birçok olaylar geldi bu arada. E, kızlarım der ki, baba sen hikayelerini anlatırınca diyor, hep diyor ma- maceralarını avcı hikayesi gibi yani bilmeyen der ki ya amma palavra atıyor bu adam diye. Hani on sekiz tane dünya rekoru kırdım ya. İşte bir tanesi Mersin'den suya dalıp hiç çıkmadan Kıbrıs'a gitmiştim otuz sekiz saatte. Baba bunu birisine anlatsan diyecek ki bu adam atıyor. Üstelik hiç kimse bu rekoru yapamaz, bunu yapamaz. Ve dikkat edersen bugüne kadar senin rekorların hiç kırılmadı. Dolayısıyla sen anlatınca yani biraz şey oluyor falan diye. Bu maceralar da, hava yollarındaki güvenlik maceraları da aynı avcı hikayesi gibi olacak. Bazı güzel, inanılmaz şeyler yaptım. Bu on altı sene çalıştığım müddetçe tabii havaalanında başımıza bir sürü işler geldi. Uçarken de başımıza işler geldi. Bir tanesi Hollanda'dan e, Türkiye'ye deportee diyorlar. Yani Hollanda'da suç işleyen birisi e, ya biz Türk security'ler, güvenlikçiler gidip alıp geliyorduk veya e, deportee dediğimiz onların gümrük memurları alıp getirip burada emniyete teslim ediyordu. Hollanda'da suç işleyen veya İngiltere'de suç işlemiş, Hollanda'ya getiriyorlar, oradan bu tarafa gidiyor. Veya Amerika'da işlemiş. Çoğu zaman e, beni sevdikleri için Amerika'ya falan beni yollarlardı hep. Oradan havaalanından J F K'de havaalanından alırdım mesela. Beraber arkasından yolcu gibi bağlanırdık. Çok tehlike ise senle onu kelepçeliyorlar. Bu İ A T A kanunlarına göre, İ A T A, International Air Traffic Association, birçok kanunları var ve siz bir güvenlik görevlisi olarak adamın yanına oturabiliyorsunuz. Oturduğunuz yerde kelepçelebiliyorsunuz. O tuvalete gidiyor, siz dışarıda duruyorsunuz, o işini görüyor falan. Böyle çok enteresan şeyler yaptım. Bir tanesinde e, bir çocuk sevgilisinden, yani evlenecek Hollandalı kızla, e, işte babası falan vermiyor. Bu evi gidiyor Hollandalı kızın evini dağıtıyor falan. İşte babasına bağırıyor, yumruk mumruk. Bir sürü insan ona saldırıyor, o da karşılık veriyor. Kız ağlıyor, Hollandalı kız çocukla evlenmek istiyor falan. Ondan sonra çocuk kaçıyor. Çocuğu yakaladıkları zaman polisler evi, e, tabii kafayı da bulmuş falan. Sabahleyin de bunu uçağa koyup Türkiye'ye getiriyorlar. Ben de o uçaktayım.
Şimdi şey oluyor, ee, uçakta çocuk yanımda ama şeye girdi, tuvalete girdi. Kelepçe falan yok. Girdi, ben de kapıda duruyorum. İçeriden bir iki şangur şungur ses geldi falan. Ondan sonra içeriden bağırıyor. Beni geri götürün, sevgilimi istiyorum. Ben Ingrid'i çok seviyorum. Beni niye götürüyorsunuz? O esrarın etkisinde herhalde yakalandığı zaman bayağı uyuşturucu almış çocuk. Ondan sonra ben de işte Türk, Türkiye çocuk diyorum ya kardeşim gidelim İstanbul'a, dönüşte işte seni tekrar götürürler. Burada poliste ifadeni alacaklar, emniyetçiler falan. Madem bu kadar çok seviyorsun, kız da sana aşık. Ingrid işte seni tekrar götürürler, gel heyecanlanma yapma falan derken kapı bir açıldı. Çocuk aynayı kırmış. Aynanın en sivri parçası var ya, en sivri parçasına hani başımızı dayadığımız uçakta yastık var ya, o yastığın kılıfını benden habersiz sökmüş. O kırılan bıçak gibi kırılan aynasına onu sarmış, tutamaç yapmış. Dışarı öyle çıkar mı böyle o hızla? Halbuki ben çok yumuşak onu tavlamak istiyorum, sakinleştirmek istiyorum. O bıçağı kaldırdığı zaman bir karateci hemen ne yapar? Ben ageuke, iki tane nidan suki, sonra o daracık yerde bir çelme aşağı. Filmlerde Lloyd'un gördüğünüz gibi hani dizini basıyorlar ya boynuna. Ben öyle yapmadım, diyaframına bastım. Tabii nefes alamıyor falan. E, elini çevirerek arm wrist teknikleriyle, kansetsu waza teknikleriyle kolunu acıtıp aldım şeyi. Kırık aynayı elinden. Ondan sonra anladık ki bu rahat durmayacak. İşte kollarını arkadan bağlayıp oturturduk yanına. Ben de yanına oturdum. Hiç bir daha dedim tuvalet muvalet yok şey. Zaten üç saat yirmi dakika sürüyor uçuş. Ee, İstanbul'a indirdik. Uçak yanaştığı zaman Körü'ye, e, kapıda köprü diyoruz o gelen yanaşan köprüye. Dört tane polis vardı. Hemen onu teslim ederken konuştuk ya, uçakta konuşuyoruz ben arkadaşım. Namık abi beni bırakma ne olur, Namık abi bana sarılıyor. Ya diyorum merak etme, ifade alacaklar. Suçsuzsan sen Hollanda'ya her zaman gidebilirsin veya Ingrid buraya gelir, burada evlenebilirsiniz falan diye. Ama dedim sarılıyorsun ama şeyde tuvaletten çıkarken aynayla bıçakla bana saldırdın falan dedim. İşte hocam kendimde değildim, ne olur affet beni bilmem ne falan. Sonra çocuk beni yıllarca aradı, telefonlaştık ve şey gitti geriye. Ingrid'le evlendi iki sene sonra. Ondan sonra suçsuz olduğu meydana çıktı falan. Bir sürü şeyler. Bir tanesinde de Uçak Damaskus'tan geliyor, Şam'dan. Ee, bir şey geldi ki uçakta biri var, e, uyuşturucu kaçırıyor. Uçağın bir şey bulk deriz. Bulk bir ambar demek, ambar kapağında. Ama uçak kalkıp da o bizim hava sahasına gelince olunca, uçak hangi ülkenin hava sahasındaysa oranın kanunları geçerli tabii. İstanbul'a iniyor. İşte biz aramaya falan giderken adamı aldık, hangi çanta senin falan bilmem ne derken adam orada bir yumruk sallamaz mı? Ben eğilince kafama vurdu, buradan geçti. Tabii ne yaparsın? Eğilmişti de bacağıma sarılmak için. Ben kafaya sarılıp hizageri vardır ya bizim. İki tane hizageri, bir çelme, adam aşağıda. Kolunu arkaya alıp Udegaravi Henkavaza diye bir teknik var. Kolu arkaya alırsanız kırarsanız ya. Hani polis getirme teknikleri var. Polisler biri buradan alır arkaya, ötekini de arkadan. Ama çok yüklenirseniz omzu veya dirseğe çıkartır veya bu rotator kaf dediğimiz bağları, rotator kafların görevi omzu yuvarda tutmaktır. Dört tane kas vardır orada. Supraspinatus, infraspinatus yuvasında tutsun doğrultusunda. E, dolayısıyla o hareketlerde falan da dikkatli olmak lazım. Yani neticede biz birine zarar verdik mi mahkemeler falan oluyor vesaire. Yargılanma şansımız var. İncitmeden teslim etmek lazım. Öyle bir vaka daha oldu. Sonra iki tane sarhoş yine geliyorlar. Ben de Florida'da bir seminere gitmiştim Boca Raton'da. Hani kondisyon, performans, antrenman bilimi semineri. Dönüyorum. E dönünce hemen biz hangi uçaktaysak rapor veriyoruz. Şu uçaktayım, geliyorum. Oradan şuna bineceğim diye. Uçakta bir şey olursa hemen haber veriliyor. Uçakta bir security, bir hava yolları güvenlik görevlisi var, size yardımcı olabilir diye. Tabii hostesler ve kabin amiri, purser kendimizi rapor ettiğim. Biz ne zaman uçağa binsek muhakkak kabin amirine diyoruz ki I A T A'ya bağlı, International Air Traffic Association'a bağlı bir security'yim. Yardım lazım olursa işte şu koltukta oturuyorum. Haber verebilirsiniz diye. İki tane sarhoş yanındaki bayanlara sarkıntılık yapıyor uçakta. Ben de Amsterdam'dan İstanbul'a gidiyorum. Böyle işte laf atıyorlar. Buradan arada aisle dediğimiz boşluk var ya, oradan elinden sarkıntılık yapıyor falan bilmem ne. Ee, şey hostes geldi dedi, Namık böyle böyle bir şey var. Yanımda durur musun falan dedi. Tabii falan dedim. Kız purser dedi lütfen yapmayayım falan, falan derken Ben de yanındayım ya. Şeyin o bu sarhoşlar artık havaalanında da bir şeyler çektilerse elini atıp kızın eteğinden böyle hostesin, kabin amiri hostesin kırk yaşlarında falan böyle atınca tabii ben müdahale etmek zorunda kaldım. Bir tanesinin dirseği çıktı. Bir tanesinin de burnu kırıldı orada. Ee, hemen siviller böyle yolculardan iki kişi de bana yardım etti. Yatırdık. İstanbul'a gelene kadar tuvaletin yanında yüzü koyun yatılı, arkadan elleri bağlı oldu. Yine yanaştık. Koşarak birileri geliyor. Meğerse İstanbul'daki sivil polisler, öteki resmi polisler hepsi doldu. Adamı ikisini birden yaka paça alıp götürdüler falan. Böyle yani karate, judonun, yakın dövüşün, aikido'nun çok faydası, hatta kickboksu, thai boksu da biliyorsunuz. Çok yaptım uzun yıllar. Gencim de zaten. Bunların çok faydasını gördüm. Ee, bazen de mesela yüklü para gidiyordu. Pırlanta, Merkez Bankası'ndan, Merkez Bankası'nın arabasıyla gelen büyük miktarda döviz gidiyor. Ee, bize bir gün evvel diyorlardı, döviz gelecek, güvenlikçilerden biri şeye binsin diye. E ben Almanca da bildiğim için, e, İngilizce zaten biliyoruz. Uçağa binerdim ben sivil yolcu gibi. Hatta sivil zannetsinler diye hostesler bira mira getirirlerdi bana. Yolcu gibi gidiyorum. Ama şey, kokpite çok yakın gidiyorum. Ee, böyle büyük paraları ambarlara koymazlar. Pilotun yanındaki çok gizli bir yer vardır. Oraya koyarlar. Ee, böyle işte pırlantaydı, mücevherdi, dolar, gulden, o zaman gulden paraları, florin diyorlar. Onların naklini yapıyorum. Türk Merkez Bankası ile Hollanda Merkez Bankası arasındaki dövizlerin transferini yapıyorum, götürüp getirme falan gibi. Bir gün hiç unutmam. Troli var ya, arabalar hani bavulunuzu falan koyup taşıyorsunuz ya. Onun üstüne ben e, dış hatların çık- çıkış kapısında beklerken Adnan diye bir arkadaş var, Merkez Bankası'nda çalışıyor, oranın güvenlikçisi. Bana haber verdiler, ben de karşıladım. İki tane büyük torba böyle kocaman, neredeyse benim çene altıma kadar gelir. İçi tabii para dolu, mücevher dolu falan. Ondan e, şeyden pasaportta damgalıyorlar, bir yerden geçiyorsunuz ya. Oradan geçerken çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Muhterem Kavalcı, emniyet müdürü. İstanbul Pasaport Müdürü oldu, personel müdürü oldu, deniz polisi müdürü oldu. Sonra Tokat'a emniyet müdürü olarak tayin ettiler. O Muhterem Kavalcı o zaman emniyet amiri, genç. Namık abi nereye dedim? Şey dedim, uçağa gidiyorum. Ne kadar? İşte o biliyor kaç para olduğunu. İçinde ne olduğunu böyle gösterdim. Korkunç para içinde, dolar molar işte pırlanta. Ondan sonra dedi ki bana, abi dedi bundan sen atla bu torbalarla da Hawaii'ye gitsen dedi bir daha gelmezsin dedi. Hiç unutmuyorum. Bana akıl veriyor arkadaş. Yani bunları al sen Hawaii'ye doğru git diye. Neyse Hollanda'ya götürüyordum. Hollanda polisleri Reich Polizei'di, onlar karşılıyordu. Merkez Bankası'na kadar ben de gidiyordum. Oradan sonra tabii bir, bir sürü judocu güvenlik görevlisi var ya havaalanında arkadaşlarım. Toplanıyorduk, judoya giderdik antrenmana. Oradan restorana götürürlerdi, gezdirirlerdi beni. Böyle çok güzel hatıralarım var. Ama tabii judo, karate, kickbox, thai box, aikido bilmenin e, bir hava yolları güvenlik görevlisi olarak büyük faydası var. Orada e, Orta Doğu Güvenlik Müdürlüğü'ne kadar yükseldim. Ama o sırada K L M Hollanda Hava Yolları'nın e, güvenlik servisini kurduk bin dokuz yüz yetmiş altılı yıllarda. Fakat hava yolları için çok sıkıntılı bir yıldı. Çok uçak kaçırılmalı oluyordu. Ee, özellikle Orta Doğu taraflarında. Ee, bana İ A T A'dan şeyler geldi, kurs veren, bize kurs veren hocalar. elli iki kere Hollanda'ya gittim ben bu sebeple. Bir sürü seminerler, bomba, uçak kaçırma, uçağın gizli tarafları şunlar bunlar. Ee, o arada kurslar tabii çok güzel falan gidiyor. Bize her şeyi öğretiyorlar. Patlayıcı maddeler vesaire. Ama insan tabii şaşırıyor. Hani bu kadar şeyin içinde parayı nereden çıkaracaksın, nereye götüreceksin, seni kim karşılayacak? Böyle büyük heyecanı var bu işin. İşte en sonunda böyle güzel görevler yapınca daha bir sürü çok olaylar oldu falan. Size kısaca anlatmak için böyle yapıyorum. Bir gün dedim ki artık e, Türkiye'de yedi tane fitness center kurmuştum. İkisi yüzme havuzlu. Sonra bu spor aletleri var ya, onların imalatını yapıyorum. Koşu bantları, bisikletler, elliptical aletlerin de ithalatını yapıyorum. İspanya'dan, İtalya'dan, Amerika'dan falan. İmalat var, kondisyon, vücut geliştirme makinelerini imal etmeye başladım. Ben aynı zamanda teknik, mekanik astsubaydım. Torno, tesviye, prese, kaynak, döküm, teknik resim, marangozluk bile okuduk. Her altı ayda bir, bir meslek okurduk. O zaman çok iyi yetiştiriyorlardı Bahriye'de, donanmada yani komple bir astsubay, subay oluyordunuz. Şimdi nasıl bilmiyorum tabii. Ee, bu işleri yaparken dedim artık ben, ha, pilotluğa da merakım var. Cessna yüz yetmiş iki ve Tampico modeli tek pervaneli uçaklarda e, pilot lisansı almak istiyorum. Ona P P L diyorlar. Private Pilot License diye. Onun için elli saat uçmanız lazım. Dedim ben artık emekli olayım, pilot olayım ve işlerime daha çok vakit ayırayım. Kendi e, spor salonları işlerime. E, emekli olmak için dilekçe verdim. Hayır dediler, dilekçe olmaz, seni bırakamayız. İşte maaşını arttıralım şöyle böyle. Yok dedim efendim, ben işte sivilde çalışacağım. İşlerim var, spor aletleri, yedi tane salonum var, imalat, ithalat, şu bu falan anlatıyorum. Ondan sonra yok dedi, bir şeyler yapalım dedi, kal falan dediler. Ben artık dedim tamam, çünkü on altı sene çalıştım orada. E, zaten ayrılmama sebep şuydu, emekliliğim doldu.
E, emekliliğim dolunca uçuş haklarımı da veriyorlar ya benim. Ömür boyu bedava uçma hakkı alıyorsunuz. Aileniz de uçuyor. Mesela benim kızlarım Name ile Melek beş kere dünyayı döndüler böyle. Enteresandır. Dört kere doğudan batıya, bir kere batıdan doğuya böyle dönüp aynı yere geldiler böyle. O sırada işte Pan Amerikan Hava Yolları'na ve Lufthansa Hava Yolları'na da güvenlik amiri lazım. Advisor diyorlar, Airline Security Advisor. Onlara güvenlik danışmanlığı hizmeti de veriyordum. Pan American'a falan, Lufthansa'ya. Pan American'ın şeyi geldiği zaman daha yeni tanışıyoruz. Eric Fetzer diye bir adam, sarışın falan. E, şirket Pan American ama gelen adam Alman. Eric Fetzer. Dedi Namik işte beraber çalışırız, çok memnun olacağız senden çalışmaktan. Biz e, Hollanda Hava Yolları'nı aradık. Türkiye'de senin gibi bir güvenlik, Airline Security, hava güvenlik elemanı var. İşte senden danışman olarak bizim güvenlik şeyimizi kurmana ve yardım etmeni istiyoruz dediler. E, ve Eric Fetzer e, üçüncü dan judocuydu. Ben o zaman altıncı dan judocuydum. E, judocu olduğu için uzun, tabii çok iyi anlaştık ondan beraber biz. E, uzun sürede ondan çalıştım. Hatta bu Alman olduğu halde Pan Amerika'nın genel müdürü ya, o arada yine olaylar var. Amerikalılara falan sataşıyorlar. Hatta bir Amerikalı astsubay öldürülmüştü. Hatırlar mısınız Yeşilköy'de? Denizci bir astsubay, Amerikan Yardım Kurumu'ndan. Bu çocuk da korkuyor tabii. Çünkü Alman ama Pan Amerika'nın genel müdürü olduğu için onu vururlar filan hani şey zannederler diye. Ben onu aldım Yeşilköy'deki o yüzme havuzlu evden ailesini. Benim kendi evimde ağırladık. Aşağı yukarı altı ay falan bizim evde kaldı. Sonra ortalık düzeldi falan yine Yeşilköy'deki şeyine gitti. Derken işin sonuna doğru geleyim. İşin sonunda ben artık emekli olmayı kafaya koydum. Emekli olacağım hava yolları güvenlik işinden. Yeteri kadar da yaptım zaten. Peki dediler, seni Hollanda'ya çağırıyor. Burada önce büyük bir parti yaptılar bana. Ee, Hollanda'dan gelen güvenlik şirketleri, hava yolları genel müdürleri falan böyle. Büyük bir parti yaptılar. Ee, o partinin sonunda birkaç tane daha emekli olan arkadaşlarla ayrı bir parti yaptılar. Ee, o partide çağırdı beni işte Platakam diye e, Dünya Güvenlik Müdürü bir zarf verdi. Emekli oluyoruz ya, zarfı ben bir açtım. Beş tane bedava dünya turu bileti var tekrar bir daha. Ve otellerin e, parasız voucher diyorlar. E, ne diyelim biz ona? Rezervasyonları. Yani bütün otellerde bedava kalacak şekilde e, otel rezervasyonlarını verdiler. Ama ben beş kere değil bir kere yapabildim onu. Çünkü E, spor salonları ve spor aletleri imalatı işleriyle uğraşıyorum. E, sonra bir de Hollanda'ya çağırdılar. Hollanda'da da yine büyük bir parti yaptılar. İnanılmaz güzel bir parti. İşte ortada en lüks otellerde kalıyorum. Sabah limuzin alıyor götürüyor falan böyle bir şeyler. E, işte o şöyle demişlerdi en son. Hollanda Merkez Bankası ile Türk Merkez Bankası arasındaki iki yüz milyar doların ve bilmem ne kadar değerindeki pırlanta ve mücevherin emniyetli şekilde Hollanda ile Türkiye arasında transferini yapmıştır. E, bu bakımdan sizi işte kutluyoruz diye bir de böyle büyük bir sertifika falan verdiler. E, orada da böyle onurumuzla e, Türkiye'yi çok iyi temsil ederek, Türk sporcusunu çok iyi temsil ederek e, güzel görevler almıştım. E, burada da size kısaca anlatayım dedim. İmkansız Yalnızca Bir Kelimedir adlı bir kitabım var biliyorsunuz. Beşinci baskısı yapılıyor şimdi. Klan yayınlarında. Herhalde beş altı güne kadar piyasaya çıkar. Orada da bu tip hani uçakta başımıza gelen olaylar falan, işte uçağa bomba okumak isteyenler falan bir sürü e, olaylar var. İşte hepsinin alnımızın teriyle çıktık. E, dolayısıyla beş kere bedava dünya turu yapıp otellerde bedava kalma hakkını kazanmak tabii kolay değil. E, ben dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.